Merhaba Modman izleyenleri, bugün sizlerle kendi kafanızı nasıl oyun aktarabilirsiniz onu göstereceğim. Çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce en son yayınladığım videoya tam 500 like falan geldi. Bunun için teşekkür ediyorum. Eğer like'lar böyle gelirse daha çok video atacağım. Yani daha çok video için bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Hemen yapıma geçelim. Öncelikle yapmak için ilk önce dosya yöneticisine ihtiyacımız var. Google Play yazarak bulabilirsiniz. Sonra açıklamada verdiğim linke tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir sayfa karşılıyor. İptale basıyorsunuz. Sonra yeni bir sekmede burası açılıyor. Tamam deyip kapatıyorsunuz. Ve aynı sayfaya yine geliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Reklama geç diyorsunuz. Yine iptale basıyorsunuz. Yine reklama geç diyorsunuz. Sonra pencereye kapat diyoruz. Sonra sizi böyle bir sayfa karşıladı. Düz bir şekilde göstereyim. Şu aşağıdaki indir butonuna basıyorsunuz. Ben de tam gözükmüyor. Sonra iniyor. İndikten sonra S dosya yöneticisine giriyorsunuz. Dahili depolamaya giriyorum. Sonra Download'a giriyorum. Büyük ihtimal Download olacak. Sonra Modman kafa. Ne yapıyorum? Basılı tutup buraya çıkartı basıp tamam diyorum. Kapatıyorum. Eskisini silebilirim. Bunu siliyorum. Tamam, bana ihtiyacım olan bu. Sonra geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Sonra Games klasörüne girip Mojang'a giriyorum. Minecraft P'ye giriyorum. Burada skininiz olacaktır. Bunu alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Bir kere daha gidiyorsunuz. Bir kere daha gidiyorsunuz. Sonra yine Download'a giriyorsunuz. Modman kafa, Customize, Textures'e giriyoruz. Unity, Steve PNG var. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra bunu siliyorsunuz. Silin. Yeniden adlandır. Neydi? Steve'di. Steve PNG yapıyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Custom Head'i şöyle kopyalıyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Geri gidiyorsunuz. Games klasörü nerede? Arkadaşlar bu arada like'lar böyle gelirse harbiden de çok güzel olacak. O yüzden bu videoya da like atmayı unutmayın ki daha çok video gelsin. Nokta Mojang'a giriyorsunuz. Sonra burada şu var, Resource Pack. Ona tıklayıp yapıştır diyorsunuz. Sonra Minecraft'ı açıyorsunuz. Minecraft'ı açtıktan sonra ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra global kaynaklar, şuna gelip artıya basıyorsunuz. Kapatıyorum. Sonra oynaya basıyorum. Sonra şu alttaki dünya seçeceğim ben. Ona düzenlesine basıyorum. Sonra Kaynak paketlerine girip bunu da artılıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra oynaya basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Modman'in kafası burada. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Şunun üstüne koyalım ki daha iyi gözüksün. Gördüğünüz gibi kafam burada. Aşağıda da aynı kafam gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada like atmayı unutmayın. Bir önceki videoma 500 like geldi. Buna da öyle bir like sayısı gelirse daha sık video atmaya özen göstereceğim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada map linkini koymayacağım. Gerek yok diye düşünüyorum. Kapatıyorum. Bay bay.